Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu elbisenin kol modelini yapacağız. Elbiseyi anlatmayacağım çünkü zaten bildiğimiz düz kuplu elbise. Orada bir şey yok. Şimdi burada asıl mesele gördüğünüz gibi kol. Kolu aslında mantığı çok basit arkadaşlar ama şöyle basit. Siz bunun manken üzerine drapajla yaparsanız, drapaj tekniğiyle yaparsanız gerçekten çok basit. Ama böyle benim gibi kalıpla uğraşırsanız, kalıpla yapmaya çalışırsanız sürünürsünüz. Çünkü şimdi şuradaki ya da şöyle çizim üzerinden göstereyim bir dakika. Şuradaki bu dökülmeler var ya arkadaşlar. Bir netlesin bir dakika. Bu kumaşın gelip buradan böyle dökülüp arka tarafa doğru gitmesi için kumaşın burada çok olması lazım ve tabii ki bir dökümlü kumaşla çalışmanız gerekiyor. Şimdi geri dönelim. Mantığı anlatıyorum. Siz de bunun drapaj tekniğiyle dökümlü bir kumaşla çalışın. Yapmak istediğiniz kumaşla, yani bu elbiseyi, kol modelini dikmek istediğiniz kumaşla kumaşı kesmeden manken üzerinde deneyin. Daha sonrasında bir kötü bir bezle, kötü bir kumaşla, ne bileyim şile bezi olur, Amerikan bezi olur vesaire, bunlarla denemesini yapın. Daha sonrasında kalıba aktarın, yani kağıda. Daha sonrasında asıl kumaşa koyup kesin. Kumaşınızı mahvetmeyin, tamam mı? Şimdi geliyoruz, kumaşı aldık manken üzerinde. Reglan kol yapacağız arkadaşlar. Reglan kolumuzun başlangıcına kumaşı yerleştiriyoruz. Burada bir pilimiz var. Bakın şurada iki tane pili var şu kısımda. Onları yapıyoruz. Daha sonrasında bunun arka tarafı, yani şu kol altına oturan kısımlarını da buradayken yapıyoruz. Sonra bu aradan bu katlanmaları istediğimiz kadar yapıyoruz. Boşluğumuzu bırakıyoruz. Sonra diğer tarafı yapıyoruz. Bu şekilde drapaj yöntemiyle çok basit bir model aslında. Ama tabii ki burada bu arada iki tane kol var. Yani bu bir üstteki bir de alttaki var. Şöyle hatta göstereyim yaptığımın üzerinde. Bakın bir tane temel kol. Şu içteki temel kol. Bu üstündeki de süslü olan kısım. Katlı olan kısmı. Bakın ben iki tane çalıştım. Şimdi bu dökülmeler olmadı. Ben ilk yaptığımda, küçük yaptığımda bu dökülmeler olmadı. Yani şuradaki şu üst üste toplanmış görüntü burada olmadığı için ben bunu daha büyük keserek böyle çalıştım. Böyle de çok güzel oldu. Orada sıkıntı yok. Şöyle baktığımızda harika bir kol modeli oldu. Ama benim istediğim gibi olmadı. Yani bu böyle kumaş gelip burada kendini bırakmadı.
<sighs> O yüzden ben de bundan vazgeçtim. Size sadece mantığını anlatıyorum. Reglan kol gibi yapıyoruz. Burada iki tane, burada ve arkada tabii ki, yani bu kısımlarda iki tane pil yapıyoruz. Sonra bunu buradan istediğimiz kadar paylarını bırakıyoruz. Sonra alttan bunu birleştiriyoruz. Kol kısmını da dirsek hizasının birazcık daha altından gibi hesaplayıp kesiyorsunuz ve bu kısım bol olduğu için birazcık büzdürme de yapıyorsunuz tabii ki burada. Bu şekilde arkadaşlar, bu modelde size bu kadar yardımcı olabiliyorum. Aslında ben bunu manken üzerinde yapmayı çok isterdim ama şu anda benim mankenim yok. Vardı ama artık yok. O yüzden bu kadar bu modelde yardımcı olabiliyorum. Yine de takıldığınız yerler olursa yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın. Bay bay.